Beyler, şu hareketleri yaparsanız düşük elo'dan kolayca kurtulabilirsiniz. Ya da bu hareketleri yapmazsanız diyeyim. Düşük elo'da belli hareketler, fark edilmeyen şeyler, bu videoda 7 tane olan şeyler basit hatalarınız yüzünden oyunun gitmesine, oyunu kaybetmenize sebep olur. Bu videodan sonra bu hareketleri düzeltiyoruz ve düşük elo'dan çıkıyoruz. Bunlar küçük makro hareketler ve hava atmak için böyle iyi oynayayım da hava atayım hareketleri olduğundan bazen iyi oynayıp o TF'yi taşıyabilirsin ama böyle hava atayım da mekaniklerimi göstereyim deyip oyunu satmalara dayanıyor bazıları. Şimdi geçeceğiz, anlayacaksınız zaten. 7 tane olay var. Hemen abone olup bildirimleri açıp bu tarz videoların devamını istediğini gösterebilirsin. Instagram ve TikTok'tan da takip edebilirsin. Jungle'ın ilk başta atacağı ganklere hazırlıksız yakalanmak. Net olan bir şey var. 3.15 ve 3.45'te jungle gank atacak. Yani bu 3 ile 4 dakikalarda temkinli olman lazım. Ve haritada jungle'ın nerede olacağı da belli oluyor. Düşündüğünde nerede olacağı belli erken aşamalarda. O yüzden koridorunuzu bu dakikalarda daha dikkatli oynayın. Totemlerinizi jungle'ın nerede olabileceğini tahmin ederek atın. Zaten ilk başlarda kesinlikle bilirsiniz, tahmin edersiniz. Çok zor bir şey değil. Kolaylıkla ilk level gankinden kurtulabilirsin. Koridoru ilk başlarda gereğinden fazla ittirmek. Bu da ikinci adım. Erken safhalarda koridoru ittirmek bazen avantajlı olabilir. Ama bazı durumlarda da berbat bir şey. Çünkü koridoru fazla ittirdiğinde sen kendine zarar veriyorsun. Adam güvenli mesafeden güzelce minyonlarını alıyor. Sen zorla minyon almaya başlıyorsun ve gank yeme potansiyelin oluyor. Bunu yaptığında, hızlı ittirdiğinde adam bir şey kaybetmiyor. Ama sen zorlanıyorsun. Bu durumlarda yapman gereken hafifçe ittirip rakipleri geri çekilmeye zorlamandır. Yani hem minyon hem de adamı dürtmek gibisinden. Ya da hiçbir şey yapamıyorsan minyonları son vuruş at. Erken safhalarda özellikle. Gene minyon kesmeyle alakalı bir şey. Rakibin kulesinin altına minyonları kesip yolladı. Bu sırada minyonlar size doğru gelmeye başlayacak. Normali budur bu işin. Ama sen bu baskıyı sürdürmek için, yani kule altında adamları darlamak için minyonlarını kesiyorsun. Bu da çok kötü bir şey. Çünkü o minyonlar zaten senin güvenli bölgene doğru gelmeye başlayacaktı. Orada o minyonları keserek adamların güvenli alanında daha fazla durmaya başlıyorsun. Ve bu da ne demek? Sen tehlikeli pozisyonda oluyorsun. Normalde ne olacaktı? Adamlar, o minyonlar sana doğru gelseydi adamlar tehlikeli pozisyona düşüp onlar zor minyon almaya başlayacaktı. O yüzden minyonları agresifçe böyle harhur kesme. Yavaş, sakin ol. Oyunda ölmemen lazım. Öldüğünde adama X ve gold gider. Benim de yaptığım bazen senin de yapmaman gereken bir şey var. Takastan kötü çıktıysan B atacaksın abi. Küçük canlı kalıp orada ölmeyeceksin. Küçük canlı kule altında kalmaya devam edersen, lane'de, koridorda kalmaya devam edersen büyük ihtimal öleceksin. Ölmemen koridoru <laughs> tamamen kaybetmenden iyidir. Her türlü. Ölmeyeceksin ve minyon kaybedersen birkaç tane kaybedeceksin. Hemen geri geleceksin. B atmak önemli. Takaslara giriyorsan, eğer kötü bir takasa girdiysen hemen B çekip geri geleceksin. Birkaç minyon kaybedebilirsin. Ölüp de daha çok minyon kaybetmenden her türlü daha iyidir. Eğer rakip ejder ve baronu alıyorsa boş boş izleyeceksin. Ne demek istiyorum? Hemen küfür etmeye başlama. Şöyle mesela adamlar sayıca üstün ve sen o ejder veya baronu engelleyemeyeceksin. Ama bu Bile bile adamları zorluyorsun. Onlar ejderleri alırken sen böyle aradan skill atıyorsun. Aldırtmamaya çalışıyorsun kendi aklınca güya. Ama bunu yaparsan hiçbir şey kazanamayacaksın ve kendini tehlikeye atacaksın ve boşa vakit geçireceksin. O yüzden boş boş izlemen daha iyi. O sırada gidip minyon kesebilirsin, kule alabilirsin ya da başka bir şeylere odaklanabilirsin. En azından bomboş izle. Orada en azından ölmezsin. Kesin garanti değil çünkü. Yani her türlü o adamların ejderi almasını engelleyemeyeceksin zaten. Adamlar gelmiş 5 kişi ejder alıyor. Sen aradan giriyorsun. Sanki engelleyebileceksin. Bile bile bir iş yapma. Engelleyemeyeceğin kesin zaten. O yüzden boş ver. Her objektife atlama. Ejderi alayım, baronu alayım, vadiyi alayım. Hepsini alayım, ben oyunu kesin kazanırım. Böyle bir şey yok. Ejder, baron, vadi falan oyunu kazanmak için kullanacağın şeydir. Oyunu kazanmanı gerektiren bir şey değildir yani. Onu alırsan daha iyi kazanırsın. Ama şöyle bir şey var. Bu bir risk. En iyi pozisyonlarda bunları almayı denemelisin. Bunları alırken ölürsen oyunu kaybedebilirsin. Bunlar garanti zamanlarda alınmalı. Her objektife ben bunu alacağım, ben bunu alacağım dersen büyük ihtimal kaybedeceksin oyunu. Bunun yerine daha iyi farm yapıp başka hedeflere odaklanabilirsin. Kule alabilirsin vesaire. Gene güzel bir TF olmadıktan sonra ya da güzel böyle pozisyon olmadıktan sonra bu ejderlere kendi başına bir şeyler deneme. Güzel ortam ve TF pozisyonu olması lazım. Ya da kolayca alabilir durumda olman lazım. Gene ejder ve baronla alakalı bir şey. Çünkü oyun satışı en çok buralarda dönüyor. Buralarda oyunu satmadıktan sonra oyunu kesin kazanıyorsun zaten. Şöyle bir şey. Kadim ejderha ve baronda çok tehlikeli durumlar oluyor. Özellikle çok güçlenmemişken sizin takım ve sen veya eksikseniz bunlara başlamak bayağı bir riskli. O yüzden gene 6. maddeden birkaç tane şey alıp buraya ekliyorum. Bu maddede baron ve kadimin üzerinde duruyorum. Ejderler, vadiler falan kolay eriyor. Burası daha riskli çünkü. Bunlara erken başlamak hem o adamlara ejderi, kadimi verir ya da baronu verir. Hem de siz orada öleceksiniz komple. Oyunu kaybedeceksiniz. Adamlar baronlu ve kadimli şekilde sizin kuleleri alacak ve sizi keserek oyunu bitirecek. Buralarda baron ve kadimi almak şu şekilde olabilir. Ya adamlar ölmüş olacak, ya siz sayıca üstün olacaksınız ya da siz güçlü olacaksınız. Oyun eşitse ve siz gene adamlarla eşit sayıdaysanız barona başlamayacaksın. TF'yi atıp barona o şekilde girebilirsin. Ya da uygun bir pozisyon bulduğunda. Bunlara dikkat ederek oynarsan büyük ihtimal düşük elodan çıkarsın. Bu hataları kendinde düzeltmeye çalış. Bakalım ne fark olacak? Fark olacak mı? Bunları yorumlarda yaz bu arada. Kanala abone olup bildirimleri açarsan ve Instagram ve TikTok'tan da takip edersen 10 numara olur.